Bugün size uzun bir ilişkiye hazır olduğunuzun on işaretinden bahsedeceğim. on işaret değil mi? Aynen. Tam on işaretinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye and içtik ve öğretmeye devam ediyoruz yıllardır ya. Uslanmadık hocam, uslanmadık. <laughs> Çünkü niye?
Asla.
Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyoruz. Eğer bu ibarelerin bir ya da birkaçını kendinizde görmeye başladıysanız aç ya da tok karnına artık bir uzun ilişki almaya hazırsınız demektir. Hazırsanız başlayalım. Evet. Bir. Çok yalnız. Yani bu böyle hani çok yalnızım gibi değil. Bu arada ben şimdi bu konuyu yapıyorum hocam ama şey şey diyen olacak şimdi. Alta bak, ilk yorum ilk yorumu şu anda kafamda düşünüyorum. Abi kısasını bulduk da. Boyu değil işlevi önemli değil burada. Burada <laughs> önemli olan gerçekten uzun erimli bir ilişki olması. Kısa kısa ilişkiler yaşıyorsanız da hiç yaşamıyorsanız da bu semptomları gösteriyorsunuz. O zaman uzun bir ilişkiye hazırsınız demektir. Şimdi o yorumdaki bir bakalım ne eksikçileri de bertaraf ettikten sonra gelelim birincisine. Çok yalnız. Bu böyle hani oturup evde tek başınıza çok yalnızım değil. Bu kalabalığın içerisindeki yalnızlık arkadaşlar. Yanınızda bir sürü insan olsa da, siz eğer ki pek çok kişiyle ilişki yaşıyor olsanız da, arada bir böyle kısa ilişkileriniz oluyor olsa da, bütün bunların haricinde kendi kendinize durup o kalabalığın içerisinde ben aslında çok yalnızım diyorsanız o zaman aslında bir uzun ilişkiye hazırlanıyorsunuz demektir. Ama ikinci ibareye de dikkat etmek gerekir. İkincisi sevgisizlik. Yeterince sevilmediğinizi düşünüyorsanız, insanların, arkadaşların, özellikle de takıldığınız insanların ya da arada bir sevgili olmakla olmamak arasında gidip geldiğiniz insanların sizi yeterince sevmediğini düşünüyorsanız, Allah'ım beni kimse sevmiyor bu hayatta, ben yeterince sevilmiyorum, ben sevgisiz bir insanım diye içeriden böyle sürekli sizi gıdıklayan bir şey varsa, o zaman yavaş yavaş kafası geliyor demektir arkadaşlar. Gelelim üçüncüsüne. Bencil ve sıradan. Bütün insanlar, bütün muhabbetler size fazlasıyla bencil ve fazlasıyla sıradan gelmeye başladıysa, artık derinlemesine bir şeyler istiyorsanız, ya bu ne, bütün muhabbetler aynı, bütün insanların hepsi bencil, herkes kendini düşünüyor, bu ne böyle yüzeysel sohbet demeye başladıysanız daha böyle katmanlı bir şey istemeye başlamışsınız demektir. O zaman gelelim ne orada ne burada. Yani birinin yanına gitseniz de, bir kalabalık grubun içerisinde olsanız da kendinizi huzurlu hissetmiyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz, evinize gidiyorsunuz, gene kendinizi huzurlu hissetmiyorsunuz. Bir türlü kendinizi huzurlu hissedemiyorsunuz. O zaman aslında birinin yanında artık kendinizi huzurlu hissetmek istiyorsunuz demektir. Yani çok değil, bir tane huzur arıyorsunuz demektir. Gelelim beşincisine. Yeni bir şey yok. Sohbetler, yaşadığın ilişkiler, o flörtleşmeler, bunların hepsi artık birbirinin aynısı gibi gelmeye başladıysa o zaman yeni ama daha derin bir şey istiyorsun demektir. Gelelim altıncısına. Nereye ait olduğunu artık bilmiyorsan, tam olarak nereye, kime, nasıl bir hayatın içerisine ait olduğunu kestiremiyorsan o zaman kendine artık bir hayat kurmak ve o hayatın içerisine kendine ait hissetmek üzere yola çıkman gerekiyor demektir. Yani hiçbir yere kendine ait hissetmiyorsan o zaman ait olacağın bir yer kurma zamanı gelmiş demektir. Gelelim yedincisine. Ya artık telefonu eline aldığında böyle içinden biriyle böyle öylesine alelade flörtleşmek gelmiyorsa o zaman artık uyumuşsun demektir. Yani uyanmanın vakti gelmiş demektir. Gelelim sekizincisine. Artık bütün o flörtleşme süreci, o flörtleşirken ki o böyle anlattığın hikayeler falan hepsi birbirinin aynı mı? Yani herkesle aynı rotayı mı uyguluyorsun? İşte aynı yerde güldürüyorsun, aynı hikayeleri anlatıyorsun. Yani hep aynı nakaratı mı tekrarlıyorsun? O zaman artık yeni, değişik, bilmediğin bir şeye ihtiyacın var. Yani o işte kısa kısa, o öyle yüzeysel sohbetleri değil de aslında nakaratı değiştirip artık playlist'i yenilemeye ihtiyacım var demektir. Gelelim dokuzuncusuna. O bile artık keyifli değilse, artık seks bile, cinsellik bile ya da cinsellik adına yaptığın o şeyler bile artık eski keyfi vermiyorsa o zaman gerçekten uzun bir ilişkiye artık girmen <laughs> gerekiyor demektir. Çünkü bunun sonu artık sıkıntı. Sıkıntı olur. İnsanda bünyede artık ben hayattan hiçbir şeyden keyif almıyorum, neyden keyif alacağım diye insanı yanlış yola sokar. Yanlış yola girmeden o işte sana keyif vermeyen şeylerin daha kaliteli olanlarını yapma vaktin geldi demektir. Gelelim dokuzuncuyu vurmuştuk. Bak bu küçük vurdum. Vurdum diye takipten çıkan var ya. Bunu buraya vuruyorum diye takipten çıkan var ya.
Gerçekten.
Hayır, takip ederken biz bunu okşamıyorduk ki. Hep vuruyorduk. Ne oldu şimdi birden? Yani canım mı yandı yani?
Üstüne alınmış hocam.
Ya işte demek ki uzun bir ilişkiye ihtiyacım var. Gelelim onuncusuna arkadaşlar. Ya bu bekarlık nasıl sultanlık? Bu sürekli bir şekilde benim bekar arkadaşlarımla takılmam benim içime artık fenalık getiriyor. Ya bu ne abazan muhabbetidir, bu sosis partisinin içerisinden çıkmak istiyorum. Ya da bu kızlarla ben sürekli artık aynı şeyleri konuşmak, aynı dedikoduları yapmak, aynı işte bu şeyleri, ilişki problemlerini tartışmak falan istemiyorum. Ben artık buradan çıkmak istiyorum. Bu bekarlık bana sultanlık gibi gelmiyor canım diyorsan benim zaten artık bu videoyu yapmama gerek yok. Şu anda sokağa çıkıp kendine uzun bir ilişki bulman lazım. Öyle sokakta da bulunmuyor. Çok zor be hocam.
Asla.
Yani öyle çıksın böyle gidip de kurban pazarından alınır gibi uzun ilişki adamı alınmıyor ki.
OkCupid'den aldım ben.
O aldın mı? Evet.
Aldım. <chuckles>
Eğer ki yani kafan artık buraya geldi, sen bunu kabul ediyorsan, ya ben daha derinlemesine bir şey istiyorum falan diyorsan öyle insanlara bakmaya başlarsın.
Ona göre seçiyorsun zaten.
Ona göre seç.
Nerede olduğunun önemi yok yani.
Aynen. Onun öyle insanların ya böyle gereksiz peşine düşmeler, işte böyle geceliğin uyudun mu diye mesaj atıp ondan sonra yanına gidip ondan sonra sabahleyin böyle onun yanından kaçmalar. Bunlar artık biter zaten. Yani hiç yapmayayım böylesini yapacağıma. Yaparsam adam gibisini yapayım deyip ondan sonra konunun içerisine kendini bırakırsın. Onun ayrı problemleri var. Onu buralarda bir yerde mutlaka videolarda anlattım zaten. Onun problemleri var. Onlar her tercih ediş bir vazgeçiştir. Bunu bilmek lazım. Ama artık bu sana keyif vermiyorsa o zaman yeni bir şey denemeye başlaman gerekiyor demektir. Deneyeni Allah sever. Biz de sizi çok seviyoruz. Lütfen siz de bizi sevmeyi, Instagram'da takip etmeyi, bizi bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, başka artık içinize fenalıklar geliyorsa onları da yoruma bırakmayı, etrafınızdaki insanlara gönderip onları da aydınlatmayı lütfen unutmayınız. Işığınız hiç sönmesin. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.